Selam gençlik. Aynı haftada üçüncü videoyla karşınızdayım. Hayırdır, bayram değil seyran değil, eniştem neden bizimle iletişime geçiyor diyebilirsiniz. Aslında bayram sayılabilirdi bu durum. Çünkü hastası olduğum ve hatta en iyi oyunlar arasında böyle ilk üç sırada yer alan Elden Ring adı altında bir oyun çıktı. Nightreign. Ben de iflah olmaz bir Soulslike hastası olarak, aynı zamanda FromSoftware Soulslike oyunlarının tam manasıyla bir fanboyu olarak daldım Nightreign'e. Şimdi FromSoftware dedim ama Nightreign'in başında bizim biriciğimiz Miyazaki-san bulunmuyor. Bu oyunun başındaki isim Junya Ishizaki. Bu zaten Nightreign açıklandığından beri bilinen bir konuydu. Ve ben Miyazaki Usta'nın yönetmen koltuğunda olmadığı tek FromSoftware oyunu olan Dark Souls ikiden nefret eden biri olarak Nightreign için de pek öyle büyük ümitler taşımıyordum. Bana ümitlerimi yitirten bir diğer konu ise Nightreign'in Elden Ring'in aksine tek kişilik bir Soulslike oyunu olmadığıydı. Beni daha da üzmek için oyunun türü böyle Battle Royale soslu online roguelike ya da extraction shooter türünde, yani benim pek de sevmediğim bir türde çıkacağı açıklanmıştı. Bu arada umarım bu videonun sonundaki kısmı en azından From Software'dan bir yetkili görür. Ya umut ediyorum görür yani. Tür kısmı birazcık karışık oldu. Gelin detaylandırayım arkadaşlar. Nightreign'e sekiz sınıftan birini seçip toplamda üç kişi dalıyoruz. Oyunda tek başına oynama seçeneği de mevcut ama yaratıkların güç dengesini tam tutturamadıklarından tek başınıza dalmak oldukça zorluyor. Ha tabi illaki böyle no hit run yapan psycho arkadaşlar falan var ya, onlar tek başına bitirebilecektir bu oyunu. Neyse. İki arkadaşımızla birlikte standart bir zırh ve silahla Elden Ring'in Lands Between dünyasına bırakılıyoruz. Hem de kartallarla. O kartallar ki tek yüzüğü Mordor'a taşıyamadılar ama bizi taşıyabiliyorlar. Bırakıldığımız haritanın adı Limveld. Ama aslında bu harita Elden Ring'deki Limgrave'in aynı mimariye ve bitki örtüsüne sahip olanı. Biz yoldaşlarımızla haritanın bir köşesine bırakılınca bir de ne görelim? Gece çökmeye başlamış. Aynı Battle Royale oyunlardaki gibi gece çöke çöke daraltıyor haritayı. Her ne kadar Battle Royale benim sevmediğim bir tür olsa da türün asıl sevmediğim tarafı bu haritanın daralma muhabbeti olmadığından çok da ses etmedim. Hatta oyuna böyle ekstra bir gerginlik katmış, güzel olmuş. Neyse efendim. Peki biz üç kişilik bir ekiple bu haritaya bırakıldık. Ne yapmamız bekleniyor? Oyunda öyle hikayeye dair pek de bir şey yok ama olay Night Lord'larını, yani gece lordlarını öldürmemiz. Bu isteniyor bizden. Bunu nasıl başaracağız peki? Haritada etrafa saçılmış kulelerdir, kamplardır, buralara gidip Elden Ring oyunlarındaki bildiğimiz ve tiksindiğimiz yaratıkları kesip onlardan düşen lootları toplayarak ve bir yandan da rune toplayıp level atlayarak güçlenmemiz gerekiyor öncelikle. Tabi daha ilk günden güçlenip de Night Lord'a dalamıyoruz. üç günümüz var. İlk iki günün oynanış mantığı tamamen aynı. Harita kapanıyor, siz hızlıca hareket edip silah topluyor ve level atlıyorsunuz. Gün sonunda büyük bir boss geliyor ki bu büyük boss FromSoftware oyunlarından bir boss oluyor. Onu kesiyorsunuz ve gün bitip diğerine başlıyorsunuz. Üçüncü gün ise sadece boss arenasından oluşuyor. Her harita dediğim şey Nightreign'de Expedition olarak adlandırılmış bu arada. Her Expedition'ın son boss'u farklı oluyor. Neden her Expedition'ın harita yapısı değişik olmamış, işte ne bileyim birinde Caelid ortamında cenk ederken diğerinde Mountain Top'ta götümüz donsaymış diyorsunuz oynarken.
Dedim ya FromSoftware oyunlarından bosslar kullanılmış diye. Neyse ki Night Lord olarak gelen üçüncü gün boss'u daha önce görmediğimiz bosslar oluyor. İlk iki günde karşılaştığımız bosslar ve yaratıklar ise hali hazırda FromSoftware'ın elinde olan assetler. E haritanın tasarımı da zaten Elden Ring assetlerinden oluşuyor. Dövüş mekanikleri de öyle, silah ya da büyü animasyonları da. Ellerindeki assetleri tekrardan ısıtıp biraz yerlerini değiştirip kırk dolardan satışa sunmuş FromSoftware anlayacağınız. Şimdi aynı şeylerin ısıtılıp online bir oyun olarak, bakın tekrar ediyorum, online bir oyun olarak önümüze sunulmasına ben öyle çok da karşı değilim. Sonuçta online co-op oyunlar falan çok uzun süreler boyunca temel assetlerini kullanırlar. Ama gidip de ana Elden Ring oyununun modu denebilecek bir oyun için kırk dolar istenmesi, eh bak ona sinirlenirim. Sen gidip de içinde yeni yeni zibilyon tane silah, zırh, zindan, boss bulunan Elden Ring'in ek paketi Shadow of the Erdtree ile bu modu aynı fiyata satmaya çalışırsan baya böyle tatlı tatlı sinirlenirim. Neyse şimdi sinirimi videonun sonuna saklıyorum. Gelin size Nightreign'de değişen mekaniklerden bahsedeyim az. Öncelikle artık sevgili bineğimiz Torrent yok arkadaşlar. Onun yerine seçtiğimiz karakterimizi böyle at gibi koşturabiliyoruz etrafta. Eskiden Torrent'in çok yükseklere zıplayabildiği o rüzgarlı alanlardan da bu sefer karakterimiz zıplayabiliyor. Yükseklere zıplamak sizi korkutmasın, oyunda fall damage diye bir şey yok. T gidin en yüksek kuleden ipsiz bungee jumping yapın, burnunuz kanamıyor Nightreign'de. Yani karakterimiz zorlu doğa koşullarından dolayı ölmüyor. Ha tabii haritayı daraltan o gece çöküşünü doğa koşulu olarak saymazsanız. Hatırlarsınız belki Nightreign'in playtestinde bu karanlık alana geçtiğinizde pek öyle hasar almıyordunuz. Canınız böyle gıdım gıdım inerken hoplaya zıplaya koşturabiliyordunuz içinde. Oyunun çıkışıyla birlikte bunu düzeltmişler. Artık o gece çöküşünü görünce korkudan kaçıyorsunuz çünkü ağzınızı yüzünüzü böyle gondikliyor. Bosslar yine zorlayan cinsten. Grubunuzda Soulslike türünü bilmeyen biri varsa zaten hüngür hüngür ağlıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bossların ve diğer yaratıkların güçleri sizin üç kişilik bir ekip olduğunuzu varsayıyor. Yaratıkları öldürüp topladığınız runlarla level atlayabilmeniz için Site of Grace'ler var yine. Ama bu level atlama işi tek tıklı oluyor. Çünkü her sınıfın statları o sınıfa özel bir şekilde dağıtılmış oluyor. Yani gidip de biraz strength kasayım bu class'ta diyemiyorsunuz. Hızlı oynanması gereken bir oyun için ideal bir level sistemi olmuş bu kanımca. Etraftan kullanabileceğiniz eşyalar da düşürebiliyorsunuz. İşte kukrisidir, ateş bombasıdır, silahınıza sürebileceğiniz yıldırım yağıdır vesaire. Elden Ring'deki eşyalar var bu tarafta da. Silahlar yine ana oyundan gelme ama bu sefer silahların kendine has weapon art'ı, yani silah yeteneğiniz değişebiliyor. Mesela ben mavi renkteki bir kılıçta ana oyundaki yılanlı boss Rykard'ın silahı olan Blasphemous Blade'in weapon art'ına denk geldim bir kere. Düşen silahları arkadaşlarınıza verebiliyorsunuz. Bak bu da güzel olmuş. Özellikle dengeli kurulmuş ekiplerde sürekli silah değiş tokuşu yapabiliyorsunuz. Bir arkadaşın strength ağırlıklı oluyor. Ona baltaları ve great sword'ları bırakıyorsunuz. Kimi dexterity ağırlıklı oluyor. O katanaları, claw'ları alıyor. Zaten buradan Expedition başlangıcında birbirini tamamlayan dengeli sınıflar seçmeniz gerektiğini anlamışsınızdır. Sonracıma satıcı N P C'ler var. Rune karşılığı eşya ya da buff alabiliyorsunuz kendilerinden. Shifting Earth adında bir mekanik var. Asıl harita böyle rastgele karşınıza bir krater çıkartıyor. Sizi alıp başka bir ortama götürüyor o da. Bu ortamlarda değişik değişik. Hani bir FromSoftware klasiği olan bütün haritanın böyle Scarlet Rot kaplanması durumuyla karşılaşabiliyorsunuz Shifting Earth ile. Tekrar eden harita yapısını kırmak için güzel bir eklenti olmuş. Nightreign'i Battle Royale kafasından kurtarıp roguelike'a benzettiren bir mekaniğimiz var. O da relikler. Haritada başarılı olursanız çeşitli relikler topluyorsunuz. Bu relikleri de tercih ettiğiniz sınıfları güçlendirmek için kullanabiliyorsunuz. Her sınıfın farklı renklerde relik slotları mevcut. Bu topladığınız reliklerin de kendi renkleri var. Aynı renkleri eşleştirip oynattığınız sınıflara pasif güçlendirmeler kazandırabiliyorsunuz. Bu da oyunu tekrar tekrar oynamanız için bir mekanik olarak eklenmiş anlayacağınız. O kadar lafı geçti, artık bir sınıflardan bahsedeyim isterseniz gençlik. Normalde FromSoftware Soulslike oyunlarında oyunun başında seçtiğiniz karakter sınıfının pek bir anlamı olmaz. Sadece birkaç level'lık stat dağılımı önceden yapılmıştır ve bazen de başlangıç silahı oyunda o türdeki en iyi silahlardan biridir. O silaha oyunun ilerleyen kısımlarında ulaşabilir misiniz? Elbette. Ama yekten o silahla başlamak daha iyidir tabii ki de. Aynı Dark Souls üçteki Mercenary sınıfının Sellsword Twin Blades ile başlaması gibi. Ha, ilerledikçe bambaşka statlara yatırım yapıp sınıfınızı apayrı bir sınıfa çevirebilir misiniz? Eski oyunlarda elbette Thief seçip onu Sorcerer'a çevirebilirsiniz çok rahat. Ama ve lakin Nightreign'de işler değişik. İyi ki de öyle. Oyunun online co-op yapısından dolayı öyle olması da beklenirdi zaten. Efendim, Nightreign'deki sınıflara Nightfarers deniyor. Toplamda sekiz taneler. İlk altısı oyunun başından itibaren kullanılabilir durumdayken iki class ki bunlar Duchess ve Revenant haritalarda çeşitli işler yaparak açılıyor sonradan. Peki bu oyunda sınıflar ne kadar farklı? Eh, daha önce de dediğim gibi level atlarken kafanıza göre stat dağılımı yapamıyorsunuz. Her sınıfın da uzmanlaştığı iki statı bulunuyor. Bazılarında üç. Bunlar gelişiyor otomatik bir şekilde. Oyunda zırh da yok. Her sınıf kendine has bir zırhla başlayıp haritaya yine bu zırhla bitiriyor. Sonra her sınıfın özel bir aktif yeteneği bir de pasif yeteneği oluyor. E bir de ulti özelliği var. O anda size çeşitli. E önceden bahsettiğim reliklerle de siz bir ekstradan kişiselleştirebiliyorsunuz bunları arkadaşlar. Daha ne olsun. Peki kimler var bu Nightfarer'lar arasında? Gelin kısaca anlatayım. İlk başta Wielder abimiz var. Strength ve Dex odaklı bu abimiz tam bir dengeli sınıf aslında. Pasif özelliği Sixth Sense ile ölü bir Bruce Willis'i göre... <coughs> Pardon. Ee, sizi bir kere ölümden alıyor arkadaşlar. Aktif özelliği Claw Shot ile de Batman'cilik oynayıp kanca atıyorsunuz düşmanlara. Sonra Guardian var. Bu class bizim tankımız. Böyle Great Shield'la başlıyor zaten. Full Strength karakteri. Pasif özelliği Steel Guard ile hareket hızından feragat edip gerçek bir tank gibi bloklamanızı sağlıyor. Aktif özelliği ise çevrenize hasar vermenizi sağlayan Whirlwind. Aha, söyledim Batu. Tekte söyledim lan. Whirlwind. Uh, yaptım. Sonra Iron Eye var. Legolas'ımız bizim. Eagle Eye ile düşmanlardan daha çok eşya düşmesini sağlıyor. Marking ile de düşmanda zayıf bölge oluşturuyor. Okçu bildiğiniz. Düşes ablamız var. Bildiğimiz Rogue. Dagger'cı. O ablamız öyle ufacık bir şey olduğundan iki defa arda arda dodge atabiliyor stamina harcamadan. Restage özelliğiyle de düşmanın son saniyelerde aldığı hasarı tekrardan vuruyor garibime. Raider var. Devasa silahları kullanabilen ayıcığımız. Poise'u çok yüksek bu abinin. Öyle animasyonları falan kesilmiyor yani. Revenant ablamız var, bir nevi Necromancer. Ruh summon edip salıyor düşmanın üstüne. Sorcerer büyüleri kullanan Recluse var.
Aktif özelliği sayesinde çeşitli elemental affinity'leri böyle kombolayıp farklı yeteneklerle tarumar ediyor düşmanlarını. Son olarak da Executor var. Aslında bu abimiz bildiğimiz Sekiro. Bizim canımız ciğerimiz Sekiro. Olayı da düşman ataklarını parrylemek. Her class'ın ayrı bir keyfi var arkadaşlar. Neyse ki FromSoftware class tanımlama konusunda yeni assetler oluşturmuş dedim ben oynarken. Bunu da herhalde yapmasalarmış çok farklı yapıda bir inceleme videosu olacaktı bu. Şimdi Nightreign'in incelemelerinde görmüşsünüzdür. Temel bir durum söz konusu. Temel bir eleştiri daha doğrusu. Arkadaşlarınızla oynadığınızda keyifli. Evet, gerçekten de öyle. Ha şöyle bir şey var. Arkadaşlarınızla çok ama çok kötü bir oyun oynayıp yine eğlenebilirsiniz. Onlar arkadaşlarınız abi sonuçta. Ya gerçek hayatınızda da adamlarla zaten eğlenebiliyorsunuz yani. Peki Nightreign öyle çok kötü bir oyun mu? Valla ben arkadaşlarımla oynayamamama rağmen keyif aldım arkadaşlar. Ha elbette dediğim gibi ekibinizde ne yaptığını bilmeyen bir kişi böyle bütün ekibi sürüm sürüm süründürebiliyor mu? Kesinlikle evet. Ama ortalama Soulslike seven oyuncularla denk gelirseniz de güzel güzel akıyor oyun. Asıl sıkıntılı tarafına ise birazdan geleceğiz. Nightreign'in ne kadar ortalıkta olacağını FromSoftware'ın bu oyunu ne kadar sıklıkla geliştireceği belirleyecek arkadaşlar. Videonun başında dediğim gibi farklı farklı harita yapılarını entegre ederlerse, işte farklı silahlar, büyüler ve sınıflar eklerlerse, yani bu oyunu desteklemeye devam ederlerse benim gibi Soulslike sevenler oynamaya devam eder. Ama şimdi gelelim videonun başlığındaki o konuya. Sevgili FromSoftware. Şimdi bak, sen elindeki assetleri kullanaraktan tekrardan aynı şekilde gözüken bir oyunu, aynı mekaniklerle bir oyunu biz bunu farklı bir türde yapacağız şeklinde ortaya çıkarabilirsin, aynı Nightreign'de olduğu gibi. Ve biz bunu farklı türde yapacağız diyebilirsin. Aynı burada yaptığın gibi, yani bir online oyun yaptığın gibi. Online oyunlar konusunda öyle çok deneyimli de olmayabilirsin. Ama bu bir bahane de olamaz. Çünkü eğer bu işe girişiyorsan bu konuda deneyimli olan insanlardan en azından bilgi alabilirsin. Bu konuyu iyi başarmış olan oyunlara bakıp onları inceleyip ne yaptıklarını belirleyip onları oyununa ekleyebilirsin, değil mi? Şimdi sen bir online oyun yapıyorsun ve Nightreign'de sesli iletişim gibi bir şey koymuyorsun. Oyuna entegre etmemişsin. Hadi sesli iletişim de yok. Sesli iletişime girmek istemeyen oyuncular için bir chat ekranı da koymamışsın sen. Oyun içerisinde anlaşabilmemizin yegane yöntemi ortak, ortalığa böyle waypoint bırakmak. Ve ben o waypoint'i bıraktıktan sonra hani biri tıkladı, tıkladıysa geliyor diye tahmin ediyorum. Tıklamadıysa ne yaptığına dair hiçbir fikrim olmuyor. Bir item düşürüyorum, arkadaşıma yarayacak o item ama ona söyleyemiyorum. Çünkü kendi arkadaşlarımla oynayamıyorum. Neden kendi arkadaşlarımla oynayamıyorum biliyor musun? Çünkü oyununda crossplay yok. Bir online oyunda Crossplay koymamışsın. Hacı bu Elden Ring mi? Yani ana oyunun bir şeyi mi bu? Yani hani şu kafayla mı yaptın? Ya işte aynı online tarafı da Elden Ring'teki gibi bir şifre koyarız. O şifreyi giren partiye girmiş olur. İşte bir araya gelmiş. E bu mu abi? Sen bu oyunu anasını satayım kırk dolara satıyorsun bize. İçinde öyle çok fazla emek de yok. Çünkü dediğim gibi en başında aynı assetleri kullanmışsın zaten oyunda. Online tarafına da entegre edemiyorsun. Ben iletişim halinde olmak zorundayım. Oyundan hakikaten keyif alabilmek için iletişimde olmak zorundasın ve hiçbir iletişim yöntemi koymamışsın lan. Ve crossplay'in olmaması, Allah'ım kafayı yiyeceğim. Cross abi zaten hani bu öyle herkesin girebileceği bir oyun değil. Hani Soulslike, Soulslike oyunları seven insanların girebileceği gibi. Ben iki tane arkadaşımı buldum. Soulslike seven, sevebilen. İkisi de PlayStation'a alabildi oyunu. E ben bir araya gelemiyorum. Ta kaldım öyle P C'de tek başıma piç gibi. Sonra oyun çıktıktan sonra geliyorsun bir de açıklama yapıyorsun. Aa biz duo mod koyacaktık da yetiştiremedik. Abi ertele o zaman. Ya yetiştiremediysen ertele ne? Yani bir atlı mı kovalıyor anasını satayım? G T A altı mı çıkacak? İçeriden bilgi mi aldın? Haziran sonunda falan mı geliyor mu? Ne nedir yani? Neden şimdi çıkarmak için bu kadar acele ettin? Delireceğim ya. Abi bir online oyunda iletişimi bu kadar kıt bir sistem kull- kullanılamazdı yani ya. Anasını satayım, oyuna girdiğinde crossplay olur. Sen bir friend list eklersin öyle arkadaşa, arkadaşının bilebileceği bir şifre gireyim falan filan, öyle bir şey yok abi. <laughs> Gidersin PlayStation oyuncusu da olsa, Xbox oyuncusu da, P C oyuncusu da birbirinin bir, bir arkadaşlık listesi olur. Oraya ekleyebilirsin ve bunu invite edersin, parti olur biter, şifre girmek falan filan. Ne yapıyorsun abi? Hangi yüzyıldayız anasını satayım? Bu, bu single play bir Elden Ring oyunu, Dark Souls oyunu değil. Tekrardan ben farklı bir tür oyun yapacağım deyip de tekrardan aynı aynı kafayla hareket edemezsin abi. Kendini geliştirmek zorundasın. Hele ki bizden kırk dolar talep ediyorsan kendini geliştirmek zorundasın. Şimdi çıkardın oyunu, verdik biz kırk doları anasını satayım. Sen dedin ki bir yerden sonra tamam işte bundan da yapacağımız satışı yaptık. Ben bu oyuna desteği kestim dedin. Biz sana neler diyeceğiz farkında mısın oyuncular olarak? Abi bak ben Ubisoft'a veya E A'ye falan bu kadar kızmıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü onlar umurumda değil anasını satayım. Onlar Ubisoft'la E A. Onlar zaten sırf para için ortaya çıkardıkları eser nasıl, güzel mi falan filan diye bakmayan, sadece para kazanma odaklı, hatta bir sanat eseri ortaya çıkardıklarını bile düşünmeyen firmalar, tamam mı? Onlardan böyle salaklıklar beklerim abicim. From Software'dan beklenmem. O yüzden bu kadar sinirleniyorum zaten. Sen yapmamalısın. Sen şu anda oyuncu dostu olan firmalar arasında işte Larian'dır, nispeten C D P R'dır, yeni gelenlerden Sandfall'dur. Bunların arasındasın abicim. Sen From Software'sın, tamam mı? Bunları düşünmek zorundasın. Biz online oyun yaptık. Aynı Elden Ring.
Fazla aynı abicim. Bu online oyun değil. Böyle online oyun olmaz. Bizden bunun parasını istiyorsan bunun karşılığında da yapman gerekenleri yapmak, gerçekleştirmek zorundasın. Yapamadıysan, yetişmediysen anasını satayım ertelersin. Bütçen falan umurumda değil çünkü anasını satayım aynı asetleri kullanıyorsun zaten. Ya bütçene ne kadar bir zararı olabilir? Delireceğim ya. Delireceğim abi. Ya crossplay yok ya. Bak YouTube kanalım olmasa, video çekecek olmasam oyunu iade edecektim. O derece böyle bütün modum falan düştü, keyfim meyfim gitti. Hiçbir şeyim kalmadı anasını satayım. Arkadaşım Osman'la öyle piç gibi kaldık. Giremiyoruz. Be- be- bağlanamadık birbirimize. Ya Miyazaki-san büyük usta. Canını yediğim. Elden Ring senin çocuğun, senin bebeğin değil mi? Abi biraz kontrol edeydin ya şu adamları. Ya bak George Lucas'a anasını satayım. E- Episode beşte altıyı Star Wars'un kendisi yönetmedi ama adam her gün stüdyoya gitmiş. Her gün çekimlerdeymiş. Tamam hani o kadar micromanage yap, yapma tabii ki de yani. Biraz da, biraz da o, o yönetmeni rahat bırakmak gerekiyor elbette. Anlıyorum. Ama abi dediğim gibi bu senin kendi çocuğun. İnsan bir, bir bakmaz mı ya? Ne yapıyorsunuz? Planınız ne? Ne ekleyeceksiniz? Ne çıkaracaksınız? Neyi değiştiriyorsunuz? Amacınız ne? Ona göre bir yönlendirmez mi insanları ya? E senin, senin stüdyonun adı altında çıkıyor. FromSoftware oyunu olarak çıkıyor abi bu. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ya Dark Souls ikide başında dilin yandı senin bir de abi, işin kötü tarafı. Dark Souls ikiyi de farklı bir e, yaratıcı, yönetmen ele almıştı. Sen orada değildin eyvallah. Ama adamın aldığı kararlardan dolayı birçok oyuncu tarafından, ki bunlara ben de dahilim, Dark Souls iki serinin en kötü oyunu bence. Hatta ben o seriden bile saymıyorum. Ya bu konuda dilin de yandı abi. Gidip bir kontrol edeydin ya adamları. Ya bu sistemle online oyun çıkaramayız arkadaşlar diyemediniz mi? Başka bir oyun oynamıyor musunuz siz stüdyoda? Görmediniz mi abi? Ya Helldivers iki yapıyor ya bunu. Helldivers'ın yapımcılarının Helldivers'ın yapımcılarının arkasında tamam Sony vardı. Sizinkinde de Bandai Namco var ya. Gözünü seveyim ya. Ya diyeceğim şudur arkadaşlar. Bak bu oyunu eğer desteği keserlerse From Software'ın sadece para kazanmak için böyle saçmalayabileceğine artık inanmaya başlayacağım ben. Hani bu, bu, bunun, bunun kaçarı yok. Adamlar bunu yapabiliyor demek ki anasını satayım. Bir şeyi tutturdular mı onu sağacaklar FromSoftware. Buna inanmaya başlayacağım. Elden Ring Nightreign'in bu online tarafının beceriksizliği beni buna itti. Ama umarım öyle bir şey yapmazlar. Umarım desteği kesmezler. Ve bunu böyle ana oyundaki gibi öyle hani kırk yılda bir patch çıkartalım, dengeleri, dengelerle biraz oynayalım falan filan şeklinde değil abicim. Yenilik getireceksiniz siz. Farklı farklı moblar getireceksiniz. Tamam yine gidin Bloodborne'dan alın, ondan alın, Dark Souls'lardan alın, başka şeylerden, başka oyunlarınızdan alın. Eyvallah. Ama getir, getirmelisiniz bunları ve sıklıkla getirmelisiniz. Bu bir online oyun ve çarpıştığı arena bambaşka. Sizin bilmediğiniz bir tür olabilir ama buna ayak uydurmak zorundasınız. Buna ayak uydurmadan bizden paramızı istememelisiniz. Oy.
Fazla mı sinirlendim bilmiyorum. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Nefes nefese kaldım ya la. Aba. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay.